Gençler kolay gelsin.
Sağ sağ.
Kimin işi?
Roymen'in işi.
Roymen işi. Mehmet Usta yakıyorsun ha.
Buyur abi.
Bakayım kimin işi?
Roymen baba işi.
KaNMaK'a teşekkür ederim Nurullah Bey. Makineleri çok güzel valla. Allah keder vermez. Senin işin gücü rast gelsin inşallah. Maşallah. Nurullah Bey KaNMaK. Makine alacaksan Kanmak'tan al. Emre Usta yakıyorsun ha. Nasıl makine?
Bomba gibi.
KaNMaK bak. Makine alacaksan Kanmak'tan alacaksın. Az olsun öz olsun değil mi?